yüz altmış dokuz ve iyileşen hasta sayısı ise yüz otuz üç bin dört yüz olarak kayıtlara geçti. Sağlık Bakanlığı hizmet sektörü için Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda Covid on dokuz tedbirlerine yönelik özel afişler hazırlattı. İşyerlerine yönelik afişlerde maskenin doğru takılması, sosyal mesafenin korunması, ellerin sık yıkanması, ellerle yüze temas edilmemesi gibi uyarılar yer aldı. Afişlerde ayrıca pazar yerlerinde esnafın bağırarak satış yapmaması gerektiğine de dikkat çekildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Avrupa Birliği ülkelerinin büyükelçileriyle video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Erken tedavi protokolleri
Rıza Gündoğdu seslendi.
ise yüz otuz üç bin.
Euzu billahi
Dolayısıyla değildir. Rezzak olan Allah.
O da.
Şamil mübarek beldelere gider ve haccını ifa eder. Aynı zamanda Mevlana Halid-i Bağdadi'nin halifesi olan mücadeleci, dirayet abidesi,